Annem de babam da beni çok seviyorlar. Hatta doktor ve hemşirelerim de. Ama bu gece uyumadan önce elimi siz tutar mısınız?
LÖSEV.
Gündem Özel'le devam ediyoruz sevgili seyirciler. bir Kasım seçimlerinin ardından çok tartışılan süreç başladı demek daha doğru olacak. Bu süreçte bizi neler bekliyor? Tüm bunları e, televizyon programlarında da tartışıyoruz, devam ediyoruz. Vaatler çok önemliydi, ekonomik vaatler. Ancak seçimlerin ardından o vaatlerin, vatandaşa yönelik vaatlerin aslında tartışılmadığını da gördük. En önemli konu başkanlık sistemi olarak ve yeni anayasa değişikliği olarak karşımıza çıktı. Şimdi bunları değerlendireceğiz. Elbette ki diğer gelişmelere de bakacağız. Gazeteci Mehmet Altan telefon attığımızda. Sayın Altan, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi seçimlerin ardından vatandaş e, beklediğini, bekledikleri ortada aslında vatandaşların, e, oy veren vatandaşların e, bundan sonraki süreçte bir rahatlama yaşanacak diye beklenirken birden karşımıza en önemli sorun olarak başkanlık sistemi tartışmaları çıktı. E, sanki her şey yolundaymış gibi, en önemli sorun buymuş gibi yansıtılıyor aslında. Önce bir buradan başlayalım isterseniz. Neler düşünüyorsunuz? Öncelikli sorunumuz bu muydu?
Yani Türkiye'nin ta başlangıçtan beri iki, te, iki ayrı gündemi olmuştur. Bir Ankara'nın gündemi, bir Türkiye'nin gündemi.
Evet.
Yani bu maalesef hiçbir zaman üst üste çakışmamıştır. Mesela ben bunca yıldır e, hiç orman köylülerinin sorunlarının tartışıldığını görmedim. Son galiba bir Cumhuriyet Halk Partisi e, vaatlerinde böyle bir şey geçirdi.
Evet, seçim bildirgesinde vardı, evet.
En mesela ezilen sınıftır, e, zümredir. Aynı zamanda mesela on yedi bin e, AK Parti döneminde on yedi bin işçi öldü iş kazalarında. Kaza demek buna doğru değil. Bu bir iş cinayetlerinde. E, mesela gerekli tedbirleri Uluslararası Çalışma Örgütü'nün e, bize e, önerdiği ve ölümleri önleyecek olan önlemleri almadığı için siyasal iktidar on yedi bin işçi öldü. Kimse buna geri dönüp bakmadı.
Hı hı.
Şimdi burası on, nüfusun yüzde on beşi sürekli yoksul. Yani geliri artmıyor. Bütün Türkiye'deki bankalardaki mevduatın yarısı elli bin kişiye ait. Yani baktığınız vakit temel sorunlar. Mesela Türkiye'nin Devlet okullarında hiçbir çocuğa İngilizce öğretilmiyor. Hepsi İngilizceden geçiyor. Fakat İngilizce bir tek kelime konuşamıyorlar. Yani siyaset kendi gündemiyle Türkiye'den gittikçe uzaklaşıyor. Şimdi bunda yeni bir hamle de oldu. Bir tek kişinin e, sorunu sanki Türkiye'nin sorunuymuş gibi biz bunu tartışıyoruz. Yani ne bu başkanlık sisteminin e, aslında hiç kimsenin sorunu olmadığı, seksen milyon insanın sabahları kalktığında e, çok büyük bir kişi hariç kimsenin aklına Türkiye keşke başkanlık sistemine geçse diye uyanmadığını hepimiz biliyoruz. E o zaman bu Türkiye nasıl bir ülke?
Evet.
Yani bir tek kişinin oyuncağı olabilecek kadar e, kendi iç e, dinamiğinden yoksun mu? Kendi e, bu ülkenin kendi temel sorunları bu kadar mı bir başkası bir başkasının, bir tek kişinin suni e, e, sorunu yahut kişisel ikbali karşısında güçsüz kalabilir mi? Yani biraz bunlara bakmak lazım. AK Parti'nin gündeminde de bu yok. Çünkü ne parti programında var, ne iki bin yedi seçim beyannamesinde var. Orada hatta tam tersi söyleniyor. Parlamenter rejime uygun bir cumhurbaşkanlığından söz ediliyor. iki bin on birde bu unutuluyor. Madem başkanlık sistemi bu kadar önemliydi, niye Abdullah Gül zamanında gündeme getirmedi? Üstelik e, bu istenen başkanlık rejimi de değil. Bir kişilik bir keyfi dikta. Ee, onun için yani Türkiye'nin gündeminde olmayan, ben buna bir tek kişinin sorunu, yani Ayşe'nin kepek sorunu gibi şahsi bir meselenin belki de tartışılmasını, bunu kadar önemsenmesini anlamlı bulmuyorum. Kürt siyaseti buna kendi e, çıkarları doğrultusunda yanaşabilir ama Türkiye
Evet.